Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili değerli e, Aslan Burcu arkadaşların aşk hayatı incelemesini yapacağım. E, Burçların Aşk Hayatı serisinde Aslan Burçlarını incelerken yükselen kendi burcunuz, ay burcunuz, partner burcunuz aslansa tabii ki sizlere yönelik e, detaylı, kapsamlı ve olması gereken şekilde enerjileri ilettiğimiz bir yorum alacağız. E, şunu unutmayalım. E, bu bir kolektif açılım, net tarih, daha detaylı bir yorum isterseniz Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlıklar alabilirsiniz. Hemen şöyle niyetlerimizi alalım. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun diyelim. Güzel de kartlarla iyi bir başlangıç yapıyoruz. Evet, şimdi sevgili değerli e, aslan etkili arkadaşlarım, burada ikizler kova terazi etkisi çıktı ama şöyle söyleyeyim, sizinle alakalı özellikle ama özellikle şu an veya belki yakın geçmişte bir moral ve motivasyon eksikliği, bir beklentinin karşılanmaması, hak ettiğini, istediğini, arzu ettiğini tam anlamıyla istediği şekilde bir e, alamama durumu söz konusu gibi gözüküyor. Lakin burada kader çarkı kartı ve kılıç kralı kartlarına baktığım zaman e, aslında şunu görüyorum. Burada birçok şeyin değişecek ve dönüşecek olduğu bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Yani burada özellikle ama özellikle artık bence bu zamana kadar e, şunu hani söylediyseniz e, kimler mutlu oluyor, herkes e, bir şekilde hani hayatına yön veriyor. E, ben neden mutlu olamıyorum ya da benim istediğim şey neden olmuyor şeklinde düşünceleriniz varsa ki bunlar için yeterli olduğunuzu görüyorum. Siz de böyle düşünüyorsanız özellikle kader çarkı şunu gösterir. Artık ihtiyacınız olan o kadersel destek durumunu, o kadersel potansiyel enerji alanını yaratma imkanına sahip olacaksınız. Sanki şöyle bir enerji var. Bu bir eski partner olabilir, çevrenizde bir insan olabilir, platonik durumu olan arkadaşlar için platonik olduğu kişi olabilir. Yavaş yavaş dengeler değiştikçe sanki sizler e, özel bir şey yapmadan aşk hayatında en şanslı, en mutlu, e, en uğruna çaba gösterilen konum gibi çok çok önemli bir konuma doğru hızlı bir şekilde geçiş yapmak üzeresiniz diye düşünüyorum. Özellikle burada baktığım zaman sevgili aslan etkili arkadaşlar, gerçekten artık aşk hayatınızda birçok dengenin değişmesiyle birlikte sizlerin tam olarak merkeze oturulacağı ve aslında nasıl söyleyeyim, bu merkeze oturtulmanız akabinde kendinizi gerçekten aşk adına Beklentilerinizi bulmuş, isteklerinizi, arzularınızı tam anlamıyla karşılanmış olarak, e, yakalayacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden burada parası kartı ile birlikte hani aceleci bir tavır sergilemek yerine ya da hızlı davranmak yerine ağır ağır bir şekilde ilerlerseniz birçoğunuzun talihi dönecek. Kadersel çizginiz, e, tam anlamıyla dönecek ve başlayacak. Özellikle burada, e, şöyle söyleyeyim sevgili aslanlar, sizin için aslında bir dönemi kapatıp yeni bir dönem, e, başlatacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden burada, e, belki aklınızda bir insan varsa hiç böyle çaba göstermiyordur, dengesizdir, belirsizdir ya da olması gerekeni sağlayamıyordur. Ondan artık olması gerekenleri görebilirsiniz. Aşk hayatınız, e, genel anlamda durağandır. Demin söylediğim gibi size hak ettiklerinizi sunmuyordur. Bunun, e, tam anlamıyla artık sona erdiğini ve artık sizin aşk hayatınız çerçevesinde mutlu olduğunuza yine tanıklık edebilirsiniz. Yani burada aslında şu an memnuniyetsiz olduğunuz, e, gerçekten hoşunuza gitmeyen ne varsa bunlarla ilgili bir takım değişim gündemleri söz konusu olacak diye düşünüyorum. Para kralı Boğa, Oğlak, Başak etkisi de alıyorum ama burada bir tıkanıklık var. Yani süreç içerisinde, e, gerçekten ama gerçekten bir, e, tıkanma enerjisi, bir blokaj, ilerlememe var. E, şimdi bunun özellikle aslında bir anda bitecek olduğunu düşünüyorum. Bu sizin yapacağınız bir şey sayesinde olabilir. E, bir kişiden gelecek bir adım sayesinde olabilir. Ya da herhangi bir şekilde tamamen hani tesadüfi, e, kadersel boyutta, tabii ki kolektif bir açılım, kendinize göre alın lütfen. E, herhangi bir şekilde gerçekleşebilir. Ama burada yıkılan kule kartıyla, e, hani bilenler bilir, ben net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlarda hani net tarihler veriyor. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama birçoğunuz, e, burada on altı Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar, e, bu döngüyü tam anlamıyla yaşayacaklar. Bu döngüyü tam anlamıyla, e, olması gereken, e, en iyi şekilde, en, e, doğru şekilde tecrübe etme şansına ve imkanına sahip olacaklar diye düşünüyorum. O yüzden, e, böylesi hareketli bir döneme doğru ilerlerken yeni başlangıçlar, eski insanlarla yeni başlangıçlar, tertemiz bir sayfa. Artık dediğim gibi, e, gerçekten, e, o kişinin veya onun her şeyi değiştireceği, sizin de artık gerçekten, e, tek yapmanız gereken şey şöyle hani bir arkanıza yaslanıp sefasını sürmek olacağı dönemler çok yakın diye düşünüyorum. Ki birçoğunuz da bunu hak ediyorsunuz, istiyorsunuz. Gerçekten, e, almanız gereken şey de bu diye düşünüyorum ama çok fazla diyorum ya sevgili aslanlar, kendinizi yormamak veya bu süreç içerisinde çok fazla düşünmemek de yine yeterli olacak diye düşünüyorum. Farklı bir, e, destenin desteğiyle devam etmek istiyorum. Tutku.
Yani şöyle söyleyeyim, ani gelişen değişimler, yaşayacak olduğunuz bu değişim ve dönüşüm enerjileri, bunlar sayesinde aslında önümüzdeki günlerde e, birazcık şöyle bir e, potansiyel tecrübe görüyorum. Aşk hayatınızda o istediğiniz tutku, o istediğiniz belki de bu zamana kadar içeride kalmış, yaşayamadığınız o aşk. Artık aşk hayatınızda e, arzu ettiğiniz günlere geçiş yapmak adına nasıl bir engel varsa o tutku, o aşk veya onu içinizde tutmanıza sebebiyet veren nasıl blokajlar varsa bunların kalkmasını net bir şekilde göreceksiniz. Ve burada bir kavuşmak vardır. Bu birine kavuşmak olabilir. Birçoğunuz için artık gerçekten mutluluğa kavuşmak olabilir. Ama genel anlamda burada bir kavuşma teması ve bu kavuşmayla birlikte yaşanan tutku, aşk gibi potansiyeller yine gün yüzünde olacak diye düşünüyorum. Ee, kıymetli, değerli aslan etkili arkadaşlarım. Konuşma kartı alacağım. Çok çok önemli kartlardır, çok mühimlerdir. Ee, isterseniz iki tane kart alacağım. Her ikisine de odaklanabilirsiniz ya da sadece e, bir tanesini seçebilirsiniz. Ee, söylediğim gibi e, her zaman söylüyorum. Şöyle bir kart da attı. Bu da genel mesajımız olsun. En son açalım. Hep söylediğim gibi yorumlarda niyetlerimizi alalım. Şu birinci kartımız, örneğin birinci kartı seçtim ya da şu ikinci kartımız, ikinci kartı seçtim gibi veya her ikisini seçtim gibi bu niyetleri güçlendirecektir. Hemen e, birinci kartı seçen aslan etkili arkadaşlar. Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Bu sizin evrene mesajınız olabilir veya evrenden veya bir kişiden size gelen e, önemli bir mesaj olabilir. İkinci kartı seçen arkadaşlar, ailevi problemler, dış faktör etkileri görüyorum. Aileme bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Bu da son kartımız. Çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Çok çok önemli bir mesaj. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Ee, net tarih, daha detaylı, kapsamlı yorumlar için de zaten başta da belirttiğim gibi Eftal Tarot Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, şifa olsun diyorum.